Selamun aleyküm arkadaşlar. Bugün sizlere budamasını yapmış olduğumuz şeftali bahçemizden sesleniyoruz. Tutum nasıl, meyvenin durumu nasıl, bunlara bakacağız, inceleyeceğiz. Bir yandan hasat ediyoruz. Dün de bir rüzgar olayına karşılaştık. Doğal afetle karşılaştık. Ne yazık ki bayağı bir döküm oldu. Normalde bugün hasadımızı gerçekleştirecektik. Dün bayağı bir döküm oldu. Bu yüzden suyu açtık. Dökmemesi için, daha fazla dökmemesi için. Çünkü sabah da çili vardı arkadaşlar. Şu şekilde tuttuğumuzda yanındaki de geliyordu ne yazık ki. Bu ağacımızın cinsi başka bir cins, bu ağacımızın cinsi başka bir cins. Üzerindeki büyüklükten anlayabilirsiniz. Şu anda bir sıra farklı bir cins, bir sıra farklı bir cins olmak üzere hasadımızı gerçekleştiriyoruz. Üzerindeki tutuma şöyle bir bakalım. Gayet güzel bir durumda. Doğal afetimizde yaşamasaydık daha da güzel olacaktı. Ama Allah'tan gelen Allah'a gider. Yapacak hiçbir şey yok. Nasipten öte bir yol yok. Biz gayet budamadan da tutumdan da memnunuz. Bu arada e, boğazım biraz tahrişlendi. Bu yüzden sesim için kusura bakmayın. Size göstermiş olduğum budama yöntemlerini muhakkak deneyebilirsiniz arkadaşlar. Hiçbir şekilde yanlış bir gösterim yoktur. Tabi bu e, dokuz yüz ile bin yüz arasındaki rakımda geçerlidir bu budama yöntemi. Ekseri zaten şeftali ağacı sert budamayı sever. Ama don olaylarının fazla yaşandığı, çok fazla yaşandığı yerde şeftalide iki veya üç göz bırakacağınıza dört veya beş göz bırakabilirsiniz. Bunları videolarımda bahsetmiştim. Tutumumuz bu şekilde. Her ağacımızda tutumumuz mevcut. Ee, e, biz bu ağaçtan yaklaşık ağaç başına seksen ila yüz yirmi kilo aralarında meyve bekliyoruz. En aşağıdaki iki sıramızın cinsi değişik. Onlar yaşlandı. Onlar ilk dikilmişti. Ee, şöyle göstereyim. Yukarı başın hasadını yaptık. Yavaş yavaş oraya gidelim bakalım. Aklınıza takılan sorular varsa yorum yapabilirsiniz. Sizlere geri dönüş yapacağım. Ağaçlarımız. Tabi yere de şöyle baktığımızda, dikkatli bir şekilde baktığımızda yerde de bayağı bir meyveden zayiat vermişiz. Hava olaylarından dolayı. Bunlar otuz ikili. Yani otuz ikili dediğimiz bir kasa içinde otuz iki tane meyve var. Bunlar otuz ikili arkadaşlar. Bunlar otuzlu. Yani bir kasa içinde otuz adet meyve var. Bunlar da otuz ikili. Şöyle maşallah. Bunlar da otuz ikili. Bunlar da otuzlu.
Bunlar meyso, yani ıskarta, meysuluk, meyvesuluk e, yaptığımız, ayırdığımız şeftalilerimiz. Buraya döküyoruz. Ardından bura bir birikim oluyor. Birikim olduktan sonra arkada sesi gelen hanımefendiler e, viyollere diziyor. Viyollere dizdikten sonra bu şekilde kasalanıyor. Bunlar da otuz ikili. Bunlar kasamız arkadaşlar. Boş kasamız. Tabi etraf hasat durumunda telaşeden dağınık. Buramın üstündekilerin hepsi yirmi sekizli ve yirmi beşli. Yani en yüksek kalitelerden birisi yirmi, yirmi beş, yirmi sekiz. Bunları şöyle dizdik. Birazdan hale gideceğiz. Bu bahçemizin budamasını yapmıştık. Bu bahçe öz amcama ait. Bu bahçenin budamasını yıllardır babamla birlikte biz yapıyoruz. Budama, gübreleme, aşılama bunlarla alakalı veyahut herhangi başka bahçenizde gördüğünüz zararlı veya hastalıklarla alakalı aklınıza bir soru takılırsa muhakkak videolarımın altına yorum yapabilirsiniz. Her soruya geri dönüş yapacağım, yapmaya çalışıyorum. Bizlerden bu kadar arkadaşlar. Biz sezondayız, hasattayız. Sizlere de bereketli bir sezon geçirmenizi diliyorum. İnşallah emeğinin karşılığını bolca alırsınız. Sesimden dolayı kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.